Herkese yeni bir günden merhaba. Bugün Arda ile birlikte dışarı çıkacağız. Katar vlogundan da biliyorsunuzdur Arda'yı. Ee, bir günümü ufak bir anlatayım dedim size. Bugün izinliyim bu arada. Bir off günümü anlatayım dedim. Bugün ne yapmayı planlıyorsun derseniz hiçbir şey aslında, böyle o dört gibi başlayacak işe. Ben de izinli olunca bütün gün odada oturmayayım dedim. Dedik ki hadi gel bir Target'ı gezelim. Target'ta e, her şey satılıyor. Kıyafet, teknoloji ağırlıklı şeyler satılıyor. Aynı zamanda yiyecek şeyler de satılıyor. Bu arada içtiğim ilaçları da ufaktan söyleyeyim. Biri alerji ilacı. Polen alerjim olduğu için içiyorum. Bir de D vitamini ve balık yağı içiyorum. Güneş görmüyoruz yani D vitamini üretemiyor vücut ki dedim ki hani ek alayım bari. Vücut çökmesin. Çünkü geçen yıl bunu yaşamıştım ve hani bunun farkındalığına çok geç varmıştım aslında. Bir de bu yıl daha böyle şey bir işte çalışıyorum. Dışarıyı da görebildiğim bir işte çalışıyorum ama geçen yıl e, kapalı bir yerde gibiydim. Aslında dışarıyı hiç görmüyordum. Mesela yağmur yağdığından da haberim olmuyordu. İşte güneş açtığından da haberim olmuyordu. Sabah sekizde işe girip akşam sekizde çıktığım günler oluyordu ve üst üste olduğu zaman böyle vücudumda garip bir yorgunluk oluyordu. Ve e, o zaman dedim ki yani değerlerimde bir sıkıntı var sanırım. Bu yıl o yüzden bir tık daha hazırlıklı geldim. Çok zamanım yok. E, çok bir şey de yapmayacağım zaten. Güneş kremi falan süreceğim. Rimelimizi sürelim. Çok yorgun duruyorum bu ara. Ve çok anlamsız. Mesela bugün izin günüm ve Arda'yla on bir otobüsüyle gidelim diye konuştuk ve ben saat sabah altıda kendi kendime uyandım. Ve sonra geride uyuyamadım. Ama sonra kendimi avuttum. Zaten bütün gün odadayım, istediğimde uyurum diye. Muhtemelen öyle bir şey olmayacak ama olsun. İş durumlarından da bir ufak bahsedeyim. İşe alıştım. Daha iyi şu an. Ama hala training'deyim. Ama nasıl bir training ki? Pazartesi günü tek başıma çalışıyorum. Kendi kendime eğitiyorum. Ee, biraz sinirlerim bozuk çünkü gerginim. <laughs> Tek çalışacağım için. Ya benim işim şöyle. Gelenleri direkt karşılıyorum. İşte kaç kişisiniz? Tamam şuraya alayım falan. İnsanlar bir şey soracak olduğunda direkt bana soruyor. Yer soracak olduğunda ya da ne bileyim restoranla ilgili bir şey sormak istediklerinde falan. Çok kötü sürdüm rimeli. Bir de telefonla sipariş verenler var. Odalarından sipariş veriyorlar. Genelde iş arkadaşım bana training veren Joshua bakıyor telefonlara. Krem kalmış bir tık daha, onu da süreyim. Ama şimdi pazartesi ben tek olacağım için ben bakmak zorunda kalacağım. Ve muhtemelen bakmayacağım. <laughs> Açmayacağım telefonları yani. Bilmiyorum, kaçabildiğim kadar kaçacağım bundan. Essay falan serverlardan biri denk gelirse eğer, garsonlardan biri, onlardan rica ederim en kötü.
Çok geriyor çünkü yani gerçekte bile anlayamıyorum ne dediğini. Telefonda bir de ekstra zaten hani ne bileyim telefon ortamını bilirsiniz ya, daha az anlaşılır. Ses daha uzak gelir. Geriliyorum o yüzden yani umarım hiç kimse sipariş vermez bana. Ben müşterimi oturtup yoluma bakarım yani. Bu arada iş sabahlarımda böyle geçiyor. Yani ekstra hiçbir şey yok şu an. Üstümü değiştireyim. Çantamı hazırlayayım. Ne kadar çok işim <laughs> varmış ya. Ve sonra çıkalım. Şimdi Arda geliyor. beş dakika çıkacağız. Yeni bir video geliyor Arda.
Oley! <laughs>
Salak. Dünyanın en fake tepkisi, seni döveceğim.
Ne? <laughs> Ne yapıyorum? Daha nasıl hype'lanayım?
Beklediğim minimum tepki buydu bu arada da.
Salak koş otobüsü kaçıracağız.
Bu arada saat kaç?
Daha elli sekiz geçiyor.
Tamam biz koşalım.
dokuz geçecek. İstisnasız. Dünyanın her saatinde odamın tuvaletinin dolu olması hakkında ne düşünüyoruz?
<laughs>
Yani <laughs> gece dörtte gidiyorum dolu. <laughs> Sabah onda uyanıyorum dolu. Akşam üçte gidiyorum, akşam üçte dolu. Dolu.
Bütün otel o tuvaleti kullanıyor.
Gerçekten inanılmaz ya.
<laughs> Kilo vermiş. Ben aldım galiba.
Allah. O pantolon bana olmuyordu. Şimdi yani kemer takmadığım için pişmanım.
Sen hep zayıfsın ki ya.
Küçük geliyordu.
Sana bir şeyin olmama adı bir evren.
Aşkım hayır, vallahi olmuyordu.
<coughs> Şey mi kanka, otuz beden <laughs> otuz iki falan duruyor.
Olmuyordu. otuz. <laughs> Şimdi otuz ikiyi kemerle böyle torba gibi büzüştürmem gerekiyor.
Ya ciddi misin? otuz iki mi cidden?
Bu otuz gerçekten giydiğim pantolon otuz iki.
<laughs> Oha! Ama gerçekten Arda'nın e, poposunun <laughs> ölçüsünü bilmem beni biraz duygulandırdı.
Oğlum biraz <laughs> bir, evet bu arada tek atman. Biraz kilo alınca popom büyüyordu.
Kanka.
<laughs> Güzel duruyordu. Şimdi yine kuru göt oldum ya.
Bu senin şey değil mi? Krem olup yeşile boyattığın pantolon.
Bu normal şey krem değil de bu kottu.
Bu renkte kot satılıyor mu erkeklerde?
<laughs> Hayır.
<laughs> Renk değişiyor.
Mavi kottu, yine ben yeşile boyadım.
Evet, şimdi nereye geldik?
Ta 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 Target.
<laughs>
Tek Target olduğu için Jackson'da.
Bir de T J, bir de <laughs> ya şu an
Köyümüzde. T J falan adam gibi de değil T J'de. Erkek reyonu falan yok gibi T J'de neredeyse.
doğru. Kız reyonu da çok az çeşitli bu arada. Ama olan şeyler çok uygun ama çok bir şey yok.
Ayakkabı falan da yok.
Ee, şimdi nemlendirici alacağız Arda'yla. Her bok alıp bunu almadan geldiğimiz için <laughs> buna para vermek zorundayız.
Aynen öyle. Şuraya ne kadar cool duruyor.
Evet, bütün reyonu alıp evime aynı şekilde <laughs> koyasım geldi.
Bu bir reyon. <laughs>
<laughs> Benim görgüsüzlük. <laughs> Çok gerildim. O zaman şimdi şeye, Whole Foods'a. Neresi olduğunu bilmiyorum ben daha önce. Hatta bu yıl açıldı sandı, sanacak kadar bilmiyordum. Adını bile duymamıştım. Arda biraz beni kınadığı için şimdi oraya gideceğiz.
Biraz beyaz Amerikalıların gittiği zengin marketi. Doğal ürünler satılıyor.
Ben de öyle olmadığım için. Arda niye gitti anlamadım. <laughs> Beyaz Amerikalı triplerine girdi.
<laughs> Hayır, ben kaliteli ürün tercih ediyorum.
Aynen kanka.
Öyle Albertsons falan. Git Dollar Tree'ye git.
Paran yetmeyince nasıl da T J'ye dönüyor insan.
<laughs> Git Dollar Tree'ye git, utanmaz.
Endama bak ya.
Yapma ya.
<laughs> Şu yürüyüşteki güzelliğe bak.
Yapma. Boş var mı acaba? Kasaya mı gidelim direkt? Çabuk karar.
Bence şuraya.
Buyur ablam o zaman.
Kasada ben hep tip vermek zorunda hissediyorum da o yüzden.
Yok kız, ne alaka?
Ne bileyim. Ödemeyi yaptık. Ufak bir tanıtım. Göster bakalım Arda, bu masa temiz mi kirli mi?
Actually it's dirty but it's okay. Oh, çok iyiymiş.
Umarım tatları güzeldir.
Ee,
Bir tane California Roll aldık.
çok iyi.
Chopsticklerimiz burada kötü bir koku yayıldı. <laughs> Bir tane de makarna. Yani umarım hoştur.
Ee,
Bak da şöyle bir bölüm yaptıkları için az önce hayran olduk.
evet, Whole Foods favori marketim.
<laughs> Hadi ye bakayım bir tane sushi'nden. Bu arada makarna çok güzel. Çok beğendim.
Ama sushi'leri biraz garip. Çok dağılıyor.
Değil mi?
Çabuk ye. Ben bunu dağıtmadan asla yiyemem bu arada. Sen bile böyle şey yaptıysan hafiften bir dökülme <laughs> yaşandıysa orada. Şimdi bir güncelleme yapalım. Ne yaptık? Çıktık oradan yemek yedik. Sonra ikinci iş için orada bir yaklaşık iki saat falan bir şeylere başvurup durdum. Arda telefonla konuştu. Sonra şu yoldan gideceğimize şu yoldan gidelim deyip yanlışlıkla yolu on dakika uzattık. Her yer birbirine çok benzediği için nerede olduğumuzu anladım.
Tık değil yani, biraz sen yaptın da neyse.
<laughs> Neyse.
<laughs> Neyse yürümüş olduk.
Bir şey demeyeceğim. <laughs> Otobüse gidiyoruz. Oradan town'a gideceğiz. Oradan da Arda'yı dörtte işe yetiştireceğiz.
Kovboy şapkası takmazlarsa öleceklermiş bu arada burada.
Burada yaşasam takardım bu arada.
Tamam Jackson'dasın, tamam at falan bilmiyorsun. Ama valizde bu bence burada yaşamıyor, yeni gelmiş.
Ama buraya gelen bir turist olsam da takardım ki. Ya ben takardım.
Niye? Ceyvansın diye mi takmıyorsun?
<laughs> Evet, çok pahalı çünkü. Geçen yıl bakmıştım elli dolardı galiba o şapkalar.
Okey, Allah. elli dolara var ya. Asla takmam.
Çok tatlı mekanlar var bu arada. İlk geldiğimde beni çok büyülemişti burası ama bu yıl o etkiyi çok yaratmıyor. Ne?
Çünkü ilk gelmedi.
Ya hala seviyorum. Ama galiba birkaç kötü anı etkiliyor ister istemez.
Bok gibi bir yer. Dağ, bayır, çayır, e, hayvanlar, tamam doğal güzellik, okey, müthiş dağlar falan.
Çok güzel bir yer.
Karadeniz'e de gidebilirsiniz buraya.
Aynen şey ama e, sinir kaslarınızı yükseltmek için. Ay linç yemiyorum.
Ve, ve kovboy göremezsiniz biraz burada. Kovboy da var. Rodeo falan var mesela. Yuh. Kaçıncı çağdayız ya.
Ya burası cidden insanların kafası çok güzel değil mi burada? Belki genel Amerikalı yapısı böyledir ama ya böyle hayata bakış açıları hani çok kendi hallerinde.
İnsanların kafası çok güzel. Evet. Beyaz Amerikalı zenginler işte. Tabii ki kendi halinde olur.
Aynen öyle.
Adam milyoner yani.
Doygun her şeye. Milyoner olmasına.
Sokakta gördüğümüz on kişinin yedisi falan milyoner. Diğer üçü Meksikalı zaten.
Şimdi anca durağa geldik. Bir buçuk dakikayla kaçırdık otobüsümüzü.
Sağ olsun Betül'cümün yol tarifi çok iyi geldi bize.
Bir şey demeyeceğim.
<laughs>
Yani gayet bilmiyorum mantıklı bir yoldu. Tek hatam otobüsün geliş saatini hesaplayamamaktı.
Değildi.
E onu da sen yapsaydın.
Hayır. Ben dedim bir sonrakine dönerim diye.
Neyse kanka olmadı Teton'a döneriz.
<laughs>
<laughs> Yapacak bir şey yok. Hani her gün gidebiliriz T J'ye. Yarın gideriz T J'ye. Yarın Salt Lake'e gidiyoruz bu arada Betül almak için. Ee, muhtemelen ikiydik giderken dönüşte üç olacaktık. Kerem de bize eklendi bugün. <laughs> Kat yediği için iş yerinde.
Oy. <laughs> Unuttum.
Şey kanka. <laughs> Günaydın.
<laughs>
Öyle yani. Yarın güzel bir gün olacak.
Betül beni çok erken uyandırdı da gelebilmek için onda falan yuh.
Ben altı buçukta uyandığım için gayet okey bir saat. Gözüm yanıyor bu arada.
Enayi. Benim de.
Neden acaba ya?
Aa, ne de ne alaka ki?
<laughs> Off gününde de altı buçukta uyanmazsın ama yani.
Ya enayisin, ben sana bunu diyorum. Geri uyusaydın mesela. Altı buçukta uyandım diye aa güne başlayayım hayatımda hiç demedim yani.
Bilmiyorum. Haklısın evet.
<laughs>
Ya bilmiyorum. Sanki uyursam geç kalırmışım gibi geldi. Bir daha uyanamazmışım gibi geldi.
Wow.
Öyle yani.
Wow, okay girl.
Yapacak bir şey yok. Temiz hava, temiz hava. Erken alıyorum uykumu. <laughs> Çam ağaçlarında falan.
<laughs> Gerçekten abartı temiz bir hava maalesef ya fazla.
Evet.
Başka nesi var buranın? Öyle küçük bir yer ya.
Hmm, kış turizmi güzel. Kış turizmi var.
<laughs> Evet.
Kayak yapıyorlar. Çok güzel aslında burası da. Bizim paramız olmadığı için evet.
Ve çok pahalı bir yer aslında.
Bence mesela teleferik yapmıyoruz. Binmedik hiç. Bence çok keyifli. Rafting yapmadık. İşte yani teleferik var, rafting var, ne bileyim ata binme, cart ama hepsi çok pahalı. Mesela geçen ata binmek yanlış hatırlamıyorsam bir saati yüz elli dolar mı neydi? Biz sadece öyle sormuştuk.
Wow.
Mesela teleferik var elli dolar diye hatırlıyorum. otuz da olabilir ama yine pahalı.
elli dolar arkadaşlar burada. Bir tane La Roche-Posay'in <laughs> C vitamini serumunu alabiliyorsun.
<laughs> Hmm.
Alamadım pahalı diye.
Paycheck bekliyoruz maalesef. E, güzel, keyifli bir yer. Buradanın yerlisi olsam, zengin olsam ve her param yani her istediğimde farklı yere gidebiliyor olsam, param yetiyor olsa burada kalırdım ben.
Mesela ben kalmazdım. California, New York.
O da güzel ama ben buranın huzurunu seviyorum. Bana...
Yeter ya, ne huzur. <laughs> Bu tam şey Tumblr yeri arkadaşlar. Geçeceksin kahveni alıp kitabını <laughs> okuyacaksın, dağ izleyeceksin. Hani daha karşımda dağ var <laughs> mesela arkadaşlar ve çok yakında.
E sen seversin aslında öyle yerleri.
<laughs> Yanımda da dağ var. <laughs> Her tarafım dağ arkadaş.
Evet. Ve Arda şu rengi solmuş tişörtü alacak.
Rengi solmuş değil.
Ne?
Rengi solmuş vibe'ı verilmiş tişört.
<laughs> Ama bak.
on dolar.
Çok rengi uzaktan belli de değil.
Çok güzel orası pudrası.
Telefonda daha farklı çıkıyor baksana. Alakası yok telefondaki.
Evet, çok kötü telefondaki arkadaşlar. Ben öyle kötü bir şey giymem.
Daha çarpma. <laughs> Gerçekten daha kötü bu arada. Evet Arda Bey, bugün bir şey diyeceğim, bu harbi tatlıymış bu arada.
Kız bu da güzelmiş ha. <laughs> İşte fourth of July kombinim. <laughs>
Yok kanka, senin normal gün kombinin bile olur.
Kaç dolar acaba?
<laughs> Sen bunu alırsın.
Ucuzsa alırım. otuz dolar. Biraz düşüneceğim.
Al kanka.
Bir sonraki gelişimde.
Ha, bunu bir de elbise olarak giyeceksin.
<laughs>
Okey.
Bunu nasıl giyeyim abla başka?
<laughs>
Elbise değil bu.
Şey kanka, tunik altında <laughs> tayt giyersin.
Altına pantolon mu giyeyim bir de?
Şimdi
<laughs>
Altın şimdi gördüm. Obelix'in şeyi gibi, tulumu gibi be. Çok kötü.
Görmemiş miydin?
Hayır, etek sandım onun uç kısmını.
Ya şunu solmuş solmuş dedin, canımı çektirtmesini geçirdin.
Boş ver dursun. Yarın bulursun daha güzellerini.
Allah seni kahretmesin be kadın.
<laughs> T J'den çıktık şimdi ve çok tatlı ya.
<laughs> Teşekkür ederim ya, bana mı dedin?
Aynen kanka. Şimdi otobüse geldik tekrar. Bu buradaki start basımız. Mavi kart. Bunu gösterince Teton'a kadarki o kırk dakikalık yolu ücretsiz gidebiliyoruz. Bunu göstermeden üç dolardı geçen yıl, bu yıl kaç bilmiyorum.
Üç yıl. Üç, üç yıl.
üç yıl. <laughs> Town'dayız şu anda aslında. Town'u hiç göstermedim. Bugün bayağı A V M'lerden çıkmadık, farkında mısın? Gidebileceğimiz tüm A V M'lere gittik Albertsons dışında.
Aynen.
Onda normal zamanda sürekli gittiğimiz için.
Evet, yeto dedik yani.
Yani artık reyonlara hakimiz onda. Nerede ne var.
Ben diğerlerine de hakimim de işte ne yaparsan.
Aynen kanka.
<laughs>
Nasıldı bugünkü gezimiz?
İnanılmaz iyi.
<laughs> Dünyanın en fake cevabıydı.
Çok eğlenceli. Gelin Jackson'a. Arkadaşlar çıkın çıkın gelin. Çok kolay burada hayat yaşamak. Para kazanıyorsun.
<laughs> T J Maxx'e gidiyorsun, Target'a gidiyorsun. Hayat budur.
Aynen, para kazanacağım diye böyle şey yapıyorsun. Hayatın yüzde doksanını falan onlara atıyorsun ama olsun. Ne olacak ki?
Sırf sen gel- buradasın, insanlar gelmesin diye bu kadar olumsuz konuşuyorsun.
Gelin dedim kız. Deli.
Onun altındaki olumsuzluğu herkes anlar.
<laughs> Okey. Okey, gelmeyin.
<laughs>
Ayrıca ben burada kalmayacağım ki bu videoyu izledikten sonra gelmeye karar veren biri gelene kadar ben gitmiş olacağım. Bye.
Okay.
Bye Jackson.
Şimdi yemek yiyoruz. Arka plan çok iyi yerden.
Ne kadar iyi olabilir? Ha. Salak.
Ben geldim tekrardan. Çok bir şey almadım ama neler aldığımıza bir bakalım dedim. Bugün gerçekten e, yani town'da gezebileceğimiz maksimum geziyi yaptık. <laughs> Yani üç tane zaten alışveriş yapabileceğimiz yer var. Üçüne de gittik. Bir Albertsons'a gitmedik. Ona da her inişimize gittiğimiz için bu sefer gitmedik sadece. Neyse. E, ben gelirken yani Türkiye'den nemlendirici almayı unutmuşum. Ben nemlendirici çok kullanıyorum günlük hayatta. Belki cilt bakım olarak devamlı olarak kullandığım tek şey. O yüzden eksikliğini çok hissettim. Ve şöyle bir şey aldım. Umarım açabilirsem. Neutrogena'nın Nemlendirici kremi. Bir de burada garip bir şekilde dudaklarımız çok kuruyor, yüzümüz çok kuruyor. Bilmiyorum, havası farklı olduğu için belki de bize değişik geliyor. Böyle. Yani daha önce hiçbirinden duymadım. Sadece böyle bir sanki gözüme çok tanıdık geliyor. Kullanacağım. Umarım beğenirim çünkü az para vermedim. yirmi dolar <laughs> verdim bunu. Sonra makyaj temizleme suyu almamışım yanıma. Malzemem var. Makyaj malzemesi getirmişim ama sırf makyaj temizleyemeyeceğim diye yapmadım. Bunu aldım. sekiz dolar aldım. En ucuz olanını aldım. Bir de bunu Arda geçen yıl demişti işte ben T J Maxx'te hep ucuza MAC rujlar buldum. Arkadaşlarıma hediye aldım falan diye. Ben hani hiç öyle bir şeyin varlığından bile haberim olmadığı için geçen yıl hiç böyle bir şey almamıştım. Bu yıl hep böyle her gittiğimde gözüm bunu arıyordu açıkçası. Hani alayım istiyordum. Çünkü benim çok aynı makyaj tarzım, giyim tarzım, makyaj renklerim, giyim renklerim. Makyaj zaten çok yapmıyorum ama yaptım mesela krem sürüyorum, rimel sürüyorum, ruj sürüyorum, maksimum allık sürüyorum. Ee, ve rujum da hep aynı renkler. Ve hepsi böyle kahverengi to-, alt tonlu ya da turuncu alt tonlu falan. Seviyorum yani, ne yapayım. Kıyafetlerim de hep kahverengidir. Bilmiyorum, içinde çok rahat hissettiğim renkler ama yine de bir değişiklik etmek istedim. Bir de bir kırmızı rujum falan olsun istedim. Bu üçlü MAC ruju yirmi dolara buldum. O yüzden hoşuma gitti. Kutuları çok şeker. Bir tanesini muhtemelen hiç kullanamam. Çok kullanışsız bir renk o benim için. Ama diğerlerine bayıldım cidden. Bu en sevdiğim zaten, en kullanılabilir olan. Sürsem mi acaba? Sürebilir miyim acaba? Bunu çok sevdiğim bir hediye etti. Muhtemelen bunu dudak kalemiyle falan sürsem daha iyi olur bu arada. Fena değil, rengi güzel. Daha güzel sürsem daha güzel de olur. Bu hangi çili rengiymiş? Şu an birazcık girintili çıkıntılı duruyor. Çünkü dedim ya, dudaklarımı çok yiyorum bu arada. Çok kuruyor. Ben de fark etmiyorum. Yani öyle bir alışkanlığım var ne yazık ki, dudaklarımı yiyorum. Keşke yemesem. Yarın Salt Lake'e gideceğiz bu arada. Biraz ondan bahsedeyim. Ee, Salt Lake bize yaklaşık üç saatlik mesafede olan bir yer. Ve bizim olduğumuz yerde havaalanı var Jackson'da. Ama özel bir havaalanı gibi bir şey. Sadece özel uçaklar iniyor ya da çok nadir uçak iniyor. O yüzden çok pahalı. O yüzden çoğumuz Salt Lake'e inip oradan arabayla geliyoruz ya da oto-, ya da otobüse geliyoruz. Yarın Betül gelecek. Ee, o bizden bir hafta geç geldiği için otobüse gelecekti ama biz off aldık. İşte onu almaya gideceğiz. Sen bir de bir gezmiş oluruz dedik. İş saatlerimiz zaten beklediğimizden çok çok daha az olduğu için hem biraz moraller bozuk hem de sıkılıyoruz yani çalışmayınca burada. Dedik gidelim gezelim yani. Şimdi öncelikle bu ruju bastırarak hiçbir zaman sürmeyeceğime çok eminim. Dudaklarım gerçekten ayın yüzeyi gibi. Krater gibi.
Çok kötü. Yani bu da fena değil aslında. Bir tane daha var. O aşırı cırt. Buna belki diyordum. Bununla diğer arasında nasıl bir fark var şu an hatırlamıyorum. Kamerayı <laughs> izleyip bakarım. Bu da yani okey. Akşam dışarı çıkarken falan sürerim. Böyle iddialı olmak istediğimde. Sabahları da aslında sürebilirim de. İşte makyaj alışkanlığı olmayan kişiler için zaten makyaj yapmak birazcık iddialı geliyor. Bir de üstüne kırmızı ruj. Şimdi belki de yani sürdüğüme çok pişman olacağıma emin olduğum bir ruju süreceğim. Bu eğer güzel olmazsa, umduğum gibi olmazsa allık gibi kullanırım diye düşündük Arda'yla. Bismillahirrahmanirrahim. Çok kötü. Bunu da sürsem sürsem ne zaman sürerim biliyor musunuz? Gece dışarı çıkarken, yani güneş varken bunu sürmem çok parlıyormuş gibi <laughs> gelir. Gece de sürmem muhtemelen. Elim gitmez yani. İstemli bir şey değil bu. Alışkan, değişiklik sevmiyorum maalesef. Dudaklarım yoruldu gibi hissediyorum. <laughs> Hemen dudaklarıma nemlendirici sürmek istiyorum. Sevdim rujları bu arada. Hepsi kullanılabilir. İlk sürdüğümü sanki gündelik hayatta da böyle bir iddialı bir şey giyersem falan kullanırım. İddiasız giyinmezsem de modum olsa kullanırım. İkinci de hoşuma gitti. Fena değildi. Ya bunların hepsi aynı mı acaba ya? Ben hepsi aynı hatırlıyorum şu an aklımda. Bir videoda bakmam lazım. Hepsini S S'ini alıp yan yana falan koymam lazım. Güzel, sevdim yani. Karlı bir alışveriş oldu. yirmi dolar. Türkiye'de eminim. Yani paran olsa bulamazsın. E, paran da olmuyor zaten. Pahalı da oluyor. O yüzden burada kazanıyorken almak istedim. Böyle şeyleri bulup o an almayınca bir daha asla almıyorum. Öyle o şekilde. Yani bugün yapacağım farklı bir şey yok benim aslında. Film izleyeceğim. Ee, sonra akşam Arda çıkınca Kerem Arda ben odada oturuyoruz böyle bir rutin olarak. Ufak bir onu yaparız. Onun dışında yatacağım galiba. Sabah altı buçukta kalktım. İnanın neden bilmiyorum. <laughs> Yani çok saçmaydı. Öyle yani. Şimdilik benden bu kadar o zaman. Bye. Adios amigos.